Nöbetçi Gazete ekranlarından merhaba. Bugünkü konuğumuz Bursa Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanı ve Yenişehir Ziraat Odası Başkanı Sadi Aktaş bizimle olacak. Efendim hoş geldiniz, merhabalar, nasılsınız diyerek söze başlayalım.
Hoş bulduk. İyi, sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Yenişehir'den geldiniz. Bizlere de zaman ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bugün Bursa tarımının nabzını tutacağız. Özellikle mevcut tarım politikalarının çiftçiye getirdiği son durumu değerlendireceğiz. Gerek ülkedeki tarım politikaları, gerekse maliyet artışları, gerekse de çiftçimizin plansız üretim yapması nedeniyle 2024 yılına baktığımızda Bursalı çiftçi çok zor süreçler yaşadı. Ürünleri elinde kaldı, tarlada kaldı, satamadı. Bugün hem 2024 yılını değerlendireceğiz hem de 2025 yılında tarımsal anlamda Bursa'da nasıl bir tablo bekliyor çiftçiyi? Bunun da şimdiden görmeye çalışacağız, anlatmaya çalışacağız. Bu soruyla başlayalım.
Öncelikle tabii bizi izleyen bütün seyircilerimize, izleyicilerimize buradan, bu ekranlardan Türk tarımının, Bursa tarımının, Bursa'da tarımla uğraşan, ekmeğini tarımdan kazanan çiftçilerimize sesleniyoruz. Diyorum, ülkenin tarımsal potansiyelinin 85 milyonu değil, 150 milyonlara doyuracak kapasiteye sahibiz. Ama geldiğimiz noktada bu topraklarda üretim yapan atalarımız Cumhuriyet tarihinde savaşlarda üretmişler, ordumuzu, milletimizi doyurmuşlar. O günden bugüne gelen nesiller olarak bizler, bizlerden sonraki nesiller bu topraklarda üretim yaparak artan nüfusumuzu doyuracak şekilde çalışırken bu topraktan ürettiği üründen kazanamadığı zaman para çekiliyorlar. Bir çiftçinin çocuğu topraktan para kazanan babası yatırım yapmış. Bugün çocukları bu üretimden para kazanamayınca çekilmiş, fabrikalara işe girmiş.
Küsmüş çiftçi. Evet.
Küsmüş. Bunu buraya geri döndürmemiz lazım. Yoksa bu topraklarda genç nesil çalışmazsa üretimde sıkıntı yaşanır. Bugünlerde yaşıyoruz zaten. Üretimde toprağa çalışmayan aileler var şu an. Var ki <laughs> Tarım Bakanlığı yeni yasalar çıkar. İşte boşta ekilmeyen arazi varsa biz onları kiraya vereceğiz devlet olarak. Şimdi boş yer olan yerleri birileri kiralayıp ÇKS'de gösterip üretim yapıyor olması gerekiyor. Buraya kadar şekil böyle. Bursa'da ve ülkemizde bizi Bursa ilgilendiriyor. 17 ilçede her ilçenin kendine has özel ürün desenine sahip. Dağ bölgesi kirazıyla, çileğiyle, işte ovadaki Karacabey'i, Kemalpaşa'sı, Karacabey salçalık domatesiyle, Bezelyesiyle, Kemalpaşa öyle, Yenişehir sebze çeşitleriyle, İnegöl farklı, Orhan Gazi, Gemlik, Mudanya zeytiniyle devam eder, üretim yapar.
Evet, her bölgenin öne çıkan bir gıda.
Her bölgede üretim deseni farklıdır. Zeytin üretimi çok fazlaydı. Üretim verimlilik fazlaydı. Kalite düşüktü. Yağlıya satıldı. Zeytin üreticisi zarar etti. 2024 yılından bahsediyoruz. Salçalık domates üreten zarar etti. Biber yetiştiren, sebze yetiştirenler zarar etti. Zarara rağmen 2025 yılında tekraren bu topraklarda üretimi nasıl yapacağının çaresini arıyor çiftçimiz. Pancar kooperatifleri, tarım kredi kooperatifleri, çiftçi oradan mazot, gübre alacak ama nasıl alacak? Bu faizlerin yüksekliğiyle vadeli gübre alacak, tohum alacak, mazot alacak, üretim yapacak. Asgari ücret tabii ki artış yaptı az da olsa. Tarlada çalıştıracağımız işçi geçen yıl 850 TL ise bu yıl olacak 1150 lira olacak, 1100 lira olacak. Rakamlar artarak gidiyor. Ama biz buna rağmen üreteceğiz. Ürettiğimiz ürünü pazar bulamazsak, maliyetlerin altında satarsak bu çiftçi bir dahaki yıl sonunda, bu yılın sonunda toprağını satıp buradan çekilmek zorunda kalır.
Evet, bir kez daha küsecek. Yani 2024 yılının benzerini 2025'te mi yaşayacağız biz?
Yaşarsak kötüye gidiyor. Sebzeciler için söylüyorum. Karpuz yetiştiren için söylüyorum. Fidenin tanesi geçen yıla göre 100 lira ise geçen TL bu sene 100 liralık şey 400 TL olmuş. Yani üretim maliyetleri tamamen artmış. Bunun yanı sıra da para kazanamazsak çiftçi zor durumda. Ben diyorum derhal hükümet, Tarım Bakanlığı bunu kontrol altına alması gerekiyor.
Şu an mevcut tarım politikaları kesinlikle yeterli değil.
Geliştirilmesi gerekiyor. Çok da basit. Bölgesel olarak geliştirsinler. Bazı bölgeleri pilot bölge göstersinler. Sebzecilik, meyvecilik olan, sulu tarım olan bölgelerde havza bazlı tarım desteklemeleri adı altında destek versinler. Ama söylesin Karacabey'de salçalık domatese, Kemalpaşa'da buna ben destek veriyorum. Desteği de böyle 3 kuruş kuruş değil. Memnun edecek şekilde. Ama o bölgedekine diyecek ki sen salçalık domatesin haricinde bir şey ekmeyeceksin. Salçalık. O sana buna destek veriyorum.
Evet.
Yenişehir'e diyeceksin sen biber ekeceksin. Sebzeleri sana veriyorum. Sen biberin haricinde diğer çeşitleri ekersen destek vermiyorum. Bir pilot bölge iller belirlensin. Deneysinler, görsünler. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Bilinçsiz çiftçi ne ekeceğini bilmiyor.
Evet.
Ya acaba kapya mı ekeyim, dolmalık mı ekeyim, salçalık domates mi ekeyim, tohumluk mısır mı ekeyim, tane mısır mı ekeyim? Yani şaşırmış.
Plansız üretim sonuç itibariyle kaybettiriyor.
Plansız üretim. O yüzden Türk tarımına geçmişte sahip çıkıldığı gibi Önümüzdeki günlerde gelecek nesillere dönük acilen planlı şekilde bir sahiplenmek lazım.
Evet, bu çok önemli.
Sahip çıkılması gerekir. Yoksa 85 milyon nüfusu bütün gıdalarını yurt dışından ithalatla kimseyi besleyemezsiniz.
Evet, şu anda genç nüfusu bile tarlada tutabilmek mümkün değil. Siz özellikle yurt dışı ziyaretleri gerçekleştirdiniz. Oradaki tarım politikalarını inceleme fırsatı buldunuz ve aslında benzer şeyler de Türkiye'ye uyarlansa pekala sorunlar çözülebilir diyorsunuz.
Gerçekten gezdiğimiz yerlerde tabii örnek aldıklarımız var. Örneğin başta isim vermeyeyim. Avrupa'nın bazı ülkelerinde üretici ben ne üreteceğim veya ürettiğim ürünü kaç paraya satacağını düşünmüyor zaten. O üretmeden üreteceği ürünü kaça satacağı kesin belli.
Biliyor.
Maliyetleri bize göre düşük. Para aramıyor. Çünkü onlar kullandıkları bütün ham maddeyi tarımda alabiliyorlar. Bu şekilde kooperatifler kurmuşlar.
Çok önemli.
Bankalardan almıyorlar para. Kooperatif plan yapmış. Senin kaç dönüm arazin var? 500 dönüm. Yıllık ne kazancın var? 20 milyon. 20 milyonluk şeyde ne masrafın var? Sana zaten veriyor bunu. Sıkıntı yok. Oralardaki çiftçilik yapan, tarımla uğraşan aileler ekonomisi iyi aileler. Bizde de tam tersine tarımla uğraşan ailelere artık kız bile vermiyor. Çocuklara kız vermiyorlar. Köyde oturuyorsan, tarımla uğraşıyorsan seninle evlenmem diyor kız. Git diyor dışarıda diyor iş bul fabrikada.
Durum bu şekilde.
Tamam evlenirim.
Güven vermeyen mesleklerden biri sayılıyor artık.
Neden? İşte güven vermeyen bir meslekte olduğu için.
Evet, aslında bu konuda hem merkezi yönetimin hem de yerel yönetimlerin üzerine düşen sorumluluklar var. Özellikle tarımsal anlamda öne çıkan ilçe belediye başkanları da çiftçileri eğitme, bilinçlendirme eğitimleri vermeli. Şu anda böyle eğitimler oluyor mu peki? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ilçelerde olmuyor.
Yetersiz.
Yetersiz ama büyükşehir bu işin üzerinde durmaya başladı. Biz Yenişehir Belediyesi yıllardan beri bakıyorsun tarıma ne yapmış? Hiçbir şey yapmamış. Bütün ilçeler aynı. Belediye başkanları sahip çıkması lazım.
Evet, Yenişehir'in tarım gündemiyle devam etmek istiyorum. Yenişehir'de biber pazarının olduğu yere Yenişehir halkının yıllardır beklediği bir proje hayata geçirilecek. Bu proje hakkında biraz bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki biz de çok sevindik tarımcılar olarak, Ziraat Odası Başkanı olarak. Yenişehir'in bu kadar potansiyeli yüksek sebze üretimi olan bir ilçe. 1978 yılından beri Avrupa pazarının sofralarına biber yetiştiren bir ilçenin böyle zavallı durumda bir hali pazarı, hal demeyelim yani biber pazarı olan bir yer yıllardır, uzun yıllardır bu şekilde atık vaziyetteydi. Sayın Mustafa Bozbey Başkanımıza seçimler öncesi ve seçim sonrası buraya bir hal ihtiyacımız var dedik, sağ olsun o da kabul etti. Yenişehir Belediyesi de yapılacak yeri devrini yaptı Büyükşehir'e. İnşallah önümüzdeki günlerde bu proje başlayacak.
Evet.
Gelecek seneye de hayata geçer diyoruz.
Evet, çok önemli çünkü yıllardır beklenen bir projeydi.
Umutluyuz.
Şimdi Yenişehir'deki biber yetiştiriciliği Japonların da dikkatini çekmiş. Bu konuyla ilgili son durum nedir?
Tabii ki bunlar da merak ettiler.
Yani zaten Japonlar değil, diğer ülkelerden de geliyorlar. Yani bu kadar isim yapmış biber, nasıl tarlalara gittik, gezdirdik, gördüler üretimi açık alanda yapıldığını, serada değil, kalitesini gördüler, dediler, şaşırdılar.
Hı hı.
Havasından mı, suyundan mı işte Allah'ın verdiği bir coğrafyada yaşıyoruz. 4 mevsim yaşayan bir ülkeyiz. Yenişehir'de de bir toprakta 4 ürün yetiştirebiliyoruz. Bir dönüm tarla 4 dönüme çıkıyor. Yani saymaya bak, 3 ürünü rahat yetiştiriyoruz. Kışın da devam edersen 4 oluyor. Ama 3 ürün yetişen bir bölge zor bulursun açık alanda.
Evet.
O yüzden oranın havası, toprağı, suyu, ona vermiş olduğu aroması gerçekten farklı bir lezzet veriyor yani.
Hı hı. Havasıyla suyuyla aslında çok zengin bir coğrafyada yaşıyoruz, değil mi?
Coğrafya.
Şimdi bir sıcak gündemle de devam etmek istiyorum. Özellikle çiftçileri ilgilendiren bir konu. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği Tarım Plus Fabrikası %100 geri dönüşüm ham maddesiyle yassı boru ve yuvarlak boru üretti. Üreticilere dağıtılacak. Bu konuyla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Tabii ki ben aynı zamanda da Tarım AŞ'nin Yönetim Kurulu Başkan Vekilliği yapıyorum. Proje çok güzel. Kemalpaşa'da atık vaziyette olan bir büyükşehire ait fabrika vardı. Orayı bu hale getirdik. İşte fabrikaya makineler, elemanlar alındı. 3 vardiyalı üretim yapıyoruz. Aynı zamanda ürettiğimiz ürünleri de tarımla uğraşan çiftçilerimize piyasanın altında nasıl satabiliriz onların hesaplarını yapıyoruz. Eski kullanılmışları da tekrar geri alıp bunları geri dönüşümden tekrar bir boruya döndürmek, imalata çevirmemiz için çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki bize bu yetkiyi veren, desteği veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'e, biz de Mehmet Aydın Saldız Yönetim Kurulu Başkanı ve Yönetim Kurulu'ndaki diğer arkadaşlarla birlikte Genel Müdürümüz Sedat Akar, çalışan ekiplerimizle gece gündüz demeden bu işe kafa yoruyorlar. Biz de onların önderliğini yapıyoruz. Bir de bunun yanı sıra sıvı gübre üretimini nasıl yapabiliriz? Onun da hazırlıklarımız bitmek üzere. Bunu da çiftçiye maliyeti düşük. Onlara nasıl daha hesaplı gübre veririz, damlama borularını ne kadar ucuz veririz. Bunların planlarını yapıyoruz. Yarın da saat 13'te Merinos'ta tüm Ziraat Odası başkanlarımızla, Ziraat Mühendisleri Oda Başkanımız, üniversiteden hocalarımız birlikte bununla ilgili çalışmalarımızı bugüne kadar olanları anlatacağız.
Bu çok önemli. Hı hı.
Bundan sonra ne yapabiliriz çiftçiye, tarıma? Ortak akılla birlikte Bursa'nın çiftçisine destek verecek bütün projeleri beraber çalışacağız.
Evet. Evet, çok önemli. Özellikle Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in çevreci bir anlayışla yeşile de destek vererek bu konularda önemli ilerlemesi dikkat çekiyor. Şimdi baktığımız zaman üreticilere dağıtılacak dedik. Yarın da bununla ilgili bilgi verilecek ve sizin de ifade ettiğiniz gibi ziraat odaları da orada olacak. Daha önceden özellikle çiftçilerin yaptığı sulama çok eleştiriliyordu. Damlama suya geçilmesi gerektiği düşünülüyordu. Çünkü su israfı yaşanıyordu.
Evet.
Böylelikle su israfının önüne geçilmesi planlanıyor, değil mi?
Bununla ilgili bakanlığın da bir desteği var tabii ki. Bizim damlamalarla alakalı değil. Burası tabii bu anlattıklarımız büyükşehirin destekleri. Ziraat Bankası projeli sıfır faizli sulama malzemeleri desteği veriyor bakanlık. Ama bugünlerde de işte bankalardaki maliyetler yüksek olmasına rağmen yine de çiftçi yani bundan memnun. Bunu alırken tabii suyu nasıl kullanacağız? Önemli olan o.
Tabii.
Ben Yenişehir'in Sulama Birliği'nin de kurucu başkanlığını yaptım. Yaklaşık 180 bin dönüm alan sulayan bir sulama birliği. Çok buna mücadele verdik. İşte suyu nasıl tasarruf ettirebiliriz? Akıllı sayaçlar koyduk. Araştırdık yurt dışında nasıl sayaç üretiliyor. Elektronik sayaçlar getirdik. Zaman saati koyduk. Vatandaş tarlasında fazla su vermesin sebzesine diye saati parayla yüklüyorsun karta suyu. Vatandaş gidiyor işte vereceği su kadar veriyor. Ama bu arada yeterli mi çalışmalarımız değil. Mısır gibi çeşitlerde vatandaş bilinçsiz sulamalar yapıyor. Bizim Boğazköy Barajı'nın suyu bitmez derken 2024 yılında Boğazköy Barajı'nın suyu bitti. İşte tabii hava şartları da buna neden oldu.
Evet.
Aşırı kuraklık gitmesi, sıcak olması.
İklim krizi.
O yüzden ben çiftçilerimize tekrar buradan sesleniyorum. Bir yıllık üretim yapmıyoruz. Suyumuz da, havamız da, toprağımız da bize, bizden sonraki nesillere ihtiyacı olan bir topraktır. Bunları bilinçli olarak sulayalım, bilinçli olarak kullanalım diyorum.
Tasarruf edelim. Peki Bursa Tarım AŞ'nin son bir yıllık çalışmalarını, projelerini özetlemek gerekirse neler söyleyebiliriz?
Bursa Tarım AŞ Peyzaj gerçekten sahadayız. Yani mezarlıklarından tutun, park bahçeleri, limanları, ormanları, ne varsa şehir içinde yağmur suyu hatlarını da şu an biz aldık. Bunlar tabii ki çalışma alanlarımız. Yani çiftçiye nasıl dokunabiliriz? Araçlarımızla bugüne kadar kiralık araçlarla iş yapılmış. Şimdi biz kiralık değil, çoğunluğunu kendi malımız olaraktan satın aldık. Onlarla hizmet vermeye başladık. Sağ olsun başkanımız Mustafa Bozbey başkanımız bu konuda hep fikir destek veriyor. İyi olan şeyleri yapılsın istiyor. İnşallah yani dokunuyoruz. Yani bir tane boş duran arkadaşımız yok. Sağda bakın Tarım AŞ her yerde var. Tabii ki bu halkla ilgili, tarımla ilgili bölümleri farklı. Vatandaşın işte parkta otururken nasıl rahat oturacak? İşte yağmur yağdığında yağmur suyu giderleri kalıysa tabii ki taştığı zaman vatandaş bağırıyor. Bunları yağmur yağmadan nasıl temizleriz? Bu şekilde çalışıyoruz. Bugüne kadar güzel gitti. Daha da iyi şeyler yapacağız inşallah.
Evet, ifadeleriniz bu yönde. Peki vaktimizin sonuna gelirken son olarak toparlamak adına ya da benim sormayı unuttuğum konular varsa onlara da dikkat çekebiliriz.
Yok, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, geldiğiniz için, katıldığınız için biz teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın diyoruz.